Merhaba arkadaşlar. Koronalı günlerde köye kaçtık. Daha doğrusu doğaya kaçtık. Herkese de tavsiye ediyorum böyle bir ortama gelmelerini. Bizim hazır elimizin altında vardı. İmkanlarınız varsa doğayı kullanın. Çünkü doğa bize birçok şeyi şu geçtiğimiz günlerde öğretti. İnsanlar doğada yaşamanın tadını kısa da olsa hissetti. Korona öğretti ki bize ırmaklar bitmiş, denizler bitmiş, kirletilmiş, doğa bitmiş, kese kese ağaç kalmamış. O yüzden insanlara, bütün dünya insanlarına çağrımızdır. Doğayı koruyun, üretim yapın, çevreyi kirletmeyin. Özellikle o gözü doymaz zenginlere çağrımızdır. Çevreyi kirletmeyin, denizleri kirletmeyin, balıklar yaşasın. Bak civcivimle beraberiz. Öyle değil mi civcivim? Evet, arkadaşlarını özledim, götüreceğiz şimdi. İmkanlarınız varsa mutlaka doğada yaşamayı, çocuklarınızla börtü böceği tanıştırmayı ihmal etmeyin. Çünkü çocuklarımız artık hayvanları da tanımıyor. Bilgisayar ortamında, elektronik ortamda sanal yaşamaya o kadar alıştı ki artık kedi nasıl, köpek nasıl, eşek nasıl, at nasıl bilmiyorlar. Bugünlük bu kadar. Hepinize bol çevreli günler.
Civcivimizin de bir mesajı var.
Evet, civcivimiz de diyor ki, ben ona tercüman olayım. Civcivimiz de diyor ki çevreyi kirletmeyin. Zehirli tarım yapmayın. Organik tarım yapın. İnsanlar organik organik besinler alsın diyor. Bizi iki günde kesime <laughs> göndermeyin diyor.
Evet. <laughs>
Biz doğada yaşayalım, yumurtlayalım ve sizleri besleyelim diyor.
Yumurtlayalım diyor.
Değil mi? Gel bakayım, gel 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 gel.
Evet.
Bak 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 bak. Güvenli bir ortam buldu, gitmek istemiyor. Gel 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 gel. Gel hadi bir öpücük ver bakayım, bir öpücük ver bakayım. Hadi bakayım.
Oy oy. Benim gibi öpsene onu. Benim gibi öpsene.
Oy se.
Benim gibi öpsene.
Bir bakayım ya bakayım.
<laughs>
Evet. Evet. Öpücük, öpücük. Evet arkadaşlar, ben ne kadar öpsem de arkadaşlarını bir istiyor. Götüreceğim şimdi.
Evet sizi diyor ki yani biz tercüman olamadık ama bizi güzel kullanın. Bizi sevin. Bize zehirli şeyler yedirmeyin. Biz de insanları güzel besleyelim. Taze yumurtamızla besleyelim.
Yumurta var, yumurta var, yumurtacı. Yumurtacı.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar.